Arkadaşlar tarlaya hava yağışlıymış bugün, akşam, yarın. O yüzden pazartesi pazarının turpunu bugünden çekiyorum arkadaşlar. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal. Kavuşursa roka da yapacağım inşallah. Turp Kadirli'den değil, düz içinden. İlaç da yok, gübre de yok. Yemesen de tarlasından geç demişler arkadaşlar. Maşallah Toros da bu işlere iyi yarıyor. Başka araba bu işlere olmaz. Arka kapıyı açıyorum maşallah. Turpları oraya boşaltıyorum. Pazartesi pazarına gelin alın arkadaşlar. İlaç da yok, gübre de yok. Yemesen de tarlasından geç demişler. Turp Kadirli'den değil, düz içinden. İlaçsız, gübresiz, tamamen doğal. Dereotları da büyümeye başlamış da. Dereotlarını haftaya bakayım, büyüsün biraz. Maşallah. Dereotlarımız da güzel. Tereler gizir çıkarttı. Tereler sattık maşallah. Rokalar da gizir çıkartıyor da gene de kavuşursa biraz daha roka yapayım inşallah. Yarın yağışlı gösteriyor çünkü. Tarlaya giremek yağışta. Turp Kadirli'den değil, düz içinden. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal. Yemesen de tarlasından geç demişler arkadaşlar. Öyle etkili bir turp yani. Tamamıyla doğal. Roka da yapayım inşallah biraz. Rokalarımız da güzel. Turp Kadirli değil, düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Yemesen de tarlasından geçeceğiz. Derler bunu. Atalar diyor arkadaşlar, ben demiyorum. Tamamen doğal üretim. İlaç da yok, gübre de yok. Yarın yağışlı gösteriyor diyor. Bugün çekiyorum pazartesi pazarının turpunu arkadaşlar. Pazartesi pazarına gelin alın. Düz içinde yaşıyorsanız tabii gelip alırsınız. Düz içinde olmayanlar bunu belgesel olarak izliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey de yok. Marketinizde, pazarınızda böyle doğal ürün bulma şansınız hiç yok. Parayla dahi bulamazsınız.
Zirai ilaç kullanmıyoruz. Doğal üretim, kimyasal gübre kullanmıyoruz. İlaç da yok, gübre de yok. Kadirli değil, düz içi. Tamamen doğal. Pazartesi pazarına gelin alın arkadaşlar. Yemesen de tarlasından geçtiler bunu. O kadar zebze var pazarda. Sadece turpa demiş atalar. Bak yanında roka da var. Roka dememişler ama bak. Rokalar da turp çekim de roka da yapayım biraz. Telere, tereler ürpmek çıkarttı. Taze diktiklerim bekleyecek mecbur. Yemesen de tarlasından geç demişler arkadaşlar. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun. Videoları paylaşın. YouTube'dan para alabilirsek. Ağaç dikme zamanı geliyor arkadaşlar. Bir tarla alabilirsek. Tüm pazarda, markette alıp yediğiniz sebze, meyveleri tamamen doğal üretebiliriz arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz, doğal. Başka yerde benden başka uğraşan yok arkadaşlar. İlaç, gübresiz oluyor mu? Oluyor maşallah. Videoları paylaşın. YouTube'dan para alabilirsek. Biraz zor gözüküyor da belli olmaz gene de. Ha, çıkmadı bu, neyse, bu iyi değilmiş, bunu atıyorum ben. Bu iyi. Daha şeyin içinde maşallah. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal. Kadirli'den değil, düz içinden. Maşallah taşlı toprakta oluyor. İlaçsız, gübresiz, doğal. Yemesen de tarlasından geç demişler arkadaşlar. O kadar zepse meyve satılıyor pazarda. Sadece turpa demişler atalar. Böyle faydalı demek ki. Yemesen de tarlasından geçeceğimiz. Bazıları daha küçük. Küçükler dursun, yağmur yağınca büyür bunlar. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamıyla doğal üretim arkadaşlar. Bu da gitmiş. Bunu da boş ver. Şu iyi.
Yağmur da başlayacak herhalde arkadaşlar. Roka işi kalacak herhalde, bu turpu çekebilsem. Yağmur dökülmeye başladı. Turp Kadirli'den değil, düz içinden. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal. Yemesen de tarlasından geç demişler bunu. Yarın değil de pazartesi günü, cuma pazar, pazartesi pazarına gelin alın yiyin arkadaşlar. Düziçi dışındaysanız yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bulamazsınız böyle ürünü. Sadece izleyeceğiniz. Kadirli değil, düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Kapatıcım. Yağmur dökülmeye başladı. Telefon ısınacak şimdi. Kapatıyorum neyse.